Siz nereden?
Güle güle kullanın hocam. Antalya'dan.
Antalya. O süper. Harika. Peki, devam. Merhaba, selamlar. Selamun aleyküm. Evet. En azından birkaç kişiyle göz göze gelelim, değil mi? Siz nereden? Evet. Vay be. Tut bakalım mikrofonu. Philadelphia'dan gelmişler. Bak İlkay. Söyleyin bakalım, nereden geldiniz?
Philadelphia.
Philadelphia. Bunun için gelmediniz herhalde. İstanbul'a gelmiştiniz.
Bunun için geldim.
Bunun için gelmiş. Oo. Vallahi sırtımızda taşısak yeridir yani. Sen şimdi uçak bileti almadıysan bendensin yani, götürürüm seni.
Aldım.
<laughs> Evet, harikasın. O zaman sana bir özel çalışma yapalım. Okey. Verin mikrofonu. Evet, selamlar. Siz niye maske takıyorsunuz?
Ee, kanser hastasıyım. Ondan.
Hastasınız ha. Geçmiş olsun. Tamam. İnsan neden kanser olur? Bastırmış olduğu duygular, negatif duygular için. Çok basit değil mi? Hayır, bu kadar basit olmamalı. Karışık olmalı, karmaşık, zor olmalı. Basit olmamalı hiçbir şey. Ben tabii, bu benim fikrim değil. Bu egonun ve çağın, çağımızın fikri. Her şey zor olmalı. Çalışmak zor, kazanmak zor, iyileşmek zor, ilişki zor, her şey zor. Oh ne güzel böyle olması, zor olması. Efendim?
Varsın bu, varsın bu dünya gibi oldu. O zor, bu zor, varsın bu dünya.
Evet işte Bassın Bu Dünya en çok dinlediğimiz Orhan Gencebay şarkısı.
Dünya çok güzel.
Dünya güzel değil mi?
İnsanlar güzel değil.
Siz de şeydeki, Şirinler'deki şeye benziyorsunuz. Ne baba?
Evet efendim.
Ben de benziyorum biraz.
Beraber. Ben Adana'dan Adana'dan geldim.
Adana'dan geldiniz. Bakalım. Adana'dan gel.
Adana'dan geldim.
Evet.
Hepiniz sevgiyle kalın, hoş geldiniz.
sıfır bir Adana. Şirinler'deki babaya benziyor değil mi? Evet. Merhaba. Hoş geldiniz. Evet. Sen de öyle üşüyor gibisin. Üşüyor musun? Allah, niye?
Ee, iltihabım vardı. Rahatsızlığım geçtiği için şu anda üşüyorum.
İltihabım var. Sahiplenmiş iltihabına. İltihabım var. İltihap var demiyor bakın. İltihabım var. Sahiplenmeyeceksin öyle şeyleri, sahiplenmeyeceksin. Kederini, hastalıklarını vesaire sahip çıkmayacaksın. Geldiği gibi gitsinler. Değil mi?
Evet, sahneye geçelim artık. Zaten bitti. Değil mi? Şunu vereyim. Evet arkadaşlar, gerçekten çok mutlu oldum, muttali oldum.
Alkışlar almayalım mı Şanal hocamı bu arada yani? Alkışsız mı sahneye gelsin?